Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için patates tarifi vereceğim. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Evet, tarifimize başlayalım. İlk olarak 4 adet orta boy patates ezeceğim. Bu şekilde eziyorum. Patatesimizi ezdim. Yarım demet maydanoz, 2 adet taze soğan, 1 adet havuç, rendelenmiş havuç, tuz, biber, yarım çay kaşığı kadar da karabiber koydum. 3 çorba kaşığı limon suyu. Bu şekilde karıştırıyorum. Çok pratik bir tarif arkadaşlar. 5 çaylarının yanına falan yapabileceğiniz çok güzel bir tarif. Sunumu da çok güzel oluyor. Bu şekilde karıştırdım. Yarım çay bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum. Ekstra siz istediğiniz baharatları koyabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatlardan. Salatamızı iyice karıştırdım. Evet, şimdi şeklini veriyorum. Ben bu kek kalıbını kullandım. Siz istediğiniz şekli verebilirsiniz. Bu şekilde iyice bastırıyorum ki şekli düzgün çıksın diye. Bu şekilde. Servis tabağıma alıyorum.
Çok iyi bastırmanız gerekiyor arkadaşlar şeklinin iyi olması için. Bu şekilde. Çok güzel bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Görsel olarak da çok güzel. Çok pratik. Bu şekilde devam ediyorum işlemime. Evet, devam ettim. Bunu da servis tabağına aldım. Şimdi üzerine yoğurt koyacağım arkadaşlar. İçlerine birer tatlı kaşığı koyuyorum. Evet, şimdi mısırla süsleyeceğim. Bu şekilde yaptım. Evet, salatamız hazır arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hepimizin Mutfağı adıyla. Orada da güzel tariflerim var. Takibi alabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz beğeni butonunu tıklamayı ve küçücük de olsa yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.